Elbette çok büyük mücadele veriyoruz. Sahadaki çamurun içinde, bokun içinde mücadele verenler kadar olmasa bile birbirine destek olması gereken mücadeleler. Şimdi hukuk mücadelelerinden arkadaşlarım en az bir hukukçu kadar bahsetti, gurur duydum. Hayvan hakları mücadelesi zaten herkesi ortalama bir hukukçu yaptı. Bu da şahane bir şey. Şimdi 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nun uygulanmasına dayatacağız. Ama bu yasadan 6. maddeyi çekip çıkarırlarsa sokak hayvanlarının sonu demek. Bunu hepimiz biliyoruz. Öncelikle buna karşı direneceğiz. 6. madde çıkmayacak. 6. madde çıktığında o kanunu çöpe atın. Hiç kanun var demeyin. Onlar da bunu çok iyi biliyorlar. İşin bir başka boyutundan kısaca bahsetmek istiyorum ben size. Bizi demoralize etmeye çalışan sosyal bir linç kampanyası, hepiniz biliyorsunuz. Köpek düşmanları organize oldu. Kötülük çok kolay organize olur. Bu toplumu ya çocuk ya köpek tuzağına düşürmek istiyorlar. Biz bu tuzağa düşmeyeceğiz.
Düşmeyeceğiz.
Kesinlikle düşmeyeceğiz. Eğer çocuk haklarını gerçekten önemsiyorlarsa çocuk işçilere doğru yönelsinler. Çocuk tecavüzlerine yönelsinler. Samimiyetlerini görelim ki o zaman biz de güvenli sokaklar isteyelim. Onlar önümüze her defasında toplumun yumuşak karnı ya çocuk ya köpek getirdiğinde biz ne diyoruz? Hem çocuk hem köpek. Onlarla asla etkileşime girmiyoruz. Sosyal medyada güçlüler. Çünkü sokakta bir iyilik peşinde değiller. Sıcak evlerinden oturup sallıyorlar. Morallerinizi bozmayın. Soruşturmalar açmak için fırsat bekliyorlar. Hukuk mücadelesi bir yandaysa sosyal mücadelede tamamen aynı şiddette, aynı şekilde devam etmeli. Hukuk mücadelesi için güzel bir haber verebilirim. Türkiye'nin bütün avukatları, hukukçuları, barolarından meslektaşlarımız ilk defa bu kadar birlik oldu. Her yerdeki ihlale hep birlikte koşuyoruz. Sizlerden de umutsuzluğa